Domain, bilgisayarların ortaklaşa kullanmış olduğu bilgileri içerisinde tutan bir veri tabanıdır. Windows 2003 networkleri üzerinde domain yapısının oluşturulabilmesi için Active Directory dizin servisinin Windows 2003 Server ailesinden bir işletim sistemine sahip bilgisayar üzerine kurulması ve yapılandırılması gerekir. Active Directory kurulumunu yapabilmek için Administrator haklarına sahip olmanız gerekmektedir. Active Directory yapısında oluşturulan ilk domaine Forest Root Domain adı verilir. Windows 2003 Server işletim sisteminin kurulumu sırasında bilgisayarın Domain Controller yani DC olarak kurulması mümkün değildir. Yalnızca Standalone Server ya da Member Server olarak kurulabilir. Eğer bilgisayarın Domain Controller olmasını istiyorsanız, işletim sisteminin kurulumundan sonra Active Directory dizin servisinin bilgisayar üzerine kurulması gerekmektedir. Active Directory dizin servisi kurularak yeni bir forest ya da mevcut forest içerisinde yeni bir domain veya mevcut domaine bağlı child domainler oluşturulabilir. Active Directory dizin servisinin kurulumundan önce domain yapısının iyi bir şekilde planlanması gerekir. Örneğin bir Active Directory domainin kurulumu bittikten sonra o domaine ait olan isim kesinlikle değiştirilemez. Ayrıca Active Directory dizin servisine sahip olacak bilgisayarın donanımsal özellikleri iyi bir şekilde belirlenmelidir.